Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Hello, Gurus. Welcome to another episode. I hope you're having a beautiful day. I'm in amazing Portugal right now.
Şu anda Portekiz'de muazzam bir yerdeyim.
Check out this
Şuraya bir bakın.
famous place in Portugal.
Burası gerçekten çok ünlü.
Epic, right?
Görmüş olduğunuz gibi aşağıda muazzam bir sahil var.
Beach in there. There.
Gerçekten şahane. Şimdi Bitcoin'e ve Ethereum'a gideceğiz ve trade'lerimden bahsedeceğim.
We're gonna jump into Bitcoin and Ethereum trades.
Aynı zamanda yirmi dört Ekim'de M C R T'nin Bybit'te listelenmesi için oylama olacak.
I'm going to show you my trades. M C R T is going to be having a vote on Bybit on October twenty-fourth. You can win a hundred twenty thousand U S dollars worth of prizes.
Açıklama satırındaki Bybit linkine tıklayarak yüz yirmi bin dolar değerindeki ödül havuzunun parçası olabilirsiniz ve aynı zamanda trading için kayıt bonuslarından faydalanabilirsiniz.
Make sure you sign up to Bybit using the link down below. You get a four thousand five hundred fifty dollar bonus when you trade on Bybit and you hit those trading um, amounts. And you can also go the chance to win that hundred twenty thousand. Hit the subscribe button, smash up thumbs up button.
Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar ve iki buçuk yıldır beni takip ediyorsanız yüzlerce kişinin milyoner olmasına yardımcı oldum ve şu anda Play to Earn oyunu M C R T'nin kurucusuyum.
Been following me for two and a half years on this channel. I've made hundreds of millionaires. My goal is to make financial abundance for all. I'm the founder of M C R T, a play-to-earn game project as well. You can watch me. I, I talked about the gaming revolution, the play-to-earn gaming revolution that's coming.
Şimdi Bitcoin'de teknik analize geçelim.
Let's jump into the technicals for Bitcoin now. We're going into technicals. The market is slightly um, in the green today.
Borsada düne göre yükseliş söz konusuydu fakat kripto piyasası düne göre neredeyse aynıydı.
Uh, stocks are slightly in the green. The overall cryptos are about break even.
Şimdi Bitcoin'e gidelim ve neredeyse bugünküyle aynı seviyede.
Bitcoin, um, Bitcoin is about even on the day. The trades from earlier today closed out.
Bugünkü yapmış olduğum trade maalesef stop loss'a geldi ve kapandı.
They hit the stop loss. Um, we're still going through this channel at the moment, this channel here.
Bitcoin ise hala bu kanalı takip ediyor.
Volume is picking up, a huge amount of volume coming in the last few hours.
Görmüş olduğunuz gibi son birkaç saatte güzel bir hacim söz konusu.
Let's see how much is on the daily. Large amounts of volume coming in.
Hemen günlükten bakarsam görmüş olduğunuz gibi bugün güzel bir hacim söz konusuydu.
Stochastic oversold on the daily heading up. We're still holding above that red bear market trend line on Bitcoin. On the four hourly, stochastic heading up, um, a lot of volume coming in, and I would go long on this point, point here because we're still, we're still climbing, and we're kind of forming a W formation targeting the top of the channel.
Bitcoin hala ayı piyasasını temsil eden kırmızı çizginin üzerinde ve hala buradaki mavi kanalı takip ediyor. Şu anda W formasyonu oluşmuş durumda ki fiyat hedefi kanalın tepesi olan yirmi bin üç yüz kırk beş dolar.
You can see here in the last few months, Bitcoin has just been cha- channeling eighteen thousand five hundred, twenty thousand three hundred eighteen. So I'll, I'll long from here to go up and then short to go down, um, depending on what happens at that point.
Bitcoin bir aydır bu kanalı takip ettiği için tepede short, dipte long açıyorum.
Um, I would open a trade here on Bitcoin on the four hourly oversold, heading up hourly oversold.
Herhangi bir yön seçene kadar bunu yapmaya devam edeceğim.
I'll be going long here, stop loss just under the weekly support at nineteen thousand two hundred, take profit at twenty thousand three hundred forty-two.
dört saatlikte ve saatlikte stokastik aşırı satım konumunda ve bence hala long açmak mantıklı.
So I'm risking two hundred and six dollars to make nine hundred fourteen dollars.
Stop loss haftalık desteğin aşağısında dokuz yüz on dört dolar kazanmak için iki yüz altı dolar riske ediyorum.
At ten x leverage, I'll be nine thousand one hundred forty dollars, um, which is profit on Bybit.
on x'lik kaldıraçta dokuz bin dolar potansiyel kar.
Uh, that's the trade that I would take on Bitcoin. Let's check out um, a beta launch on M C R T is happening in one day, and I'll go through Ethereum technicals as well.
İşte trade'im bu şekildeydi. Bu arada M C R T beta'yı bir gün sonra piyasaya sürüyoruz.
Beta launch for M C R T happening in one day, um, which is awesome. Always looking forward to watching your videos, informative, inspiring, and enlightening.
Videolarını dört gözle bekliyorum. Her zaman çok öğretici oluyor demiş İbrahim.
Thank you, Ibrahim. M C R T go and make millionaires.
Teşekkür ediyorum.
Thank you, James. Um, there's also one hundred twenty thousand dollars worth of prizes on October twenty-fourth at eight A M for the Bybit buy vote for M C R T.
Şimdi devam edersek M C R T'nin Bybit'te listelenmesi için yirmi dört Ekim'de oylama başlayacak. Saat sabah sekizde.
So if you're anyone that's involved in M C R T, make sure you're voting on October twenty-fourth.
Oylamaya katılmak için Bybit hesabınızın olması gerekiyor.
And if you're not, you can sign up using the link to Bybit in the description, and you can get that hundred twenty thousand.
Videonun altındaki açıklama satırındaki linki kullanarak Bybit'te hesap oluşturup yüz yirmi bin dolar değerindeki ödül havuzunun parçası olabilirsiniz.
If you wanna trade on Bybit, um, under the video in the description down below, go down below, sign up to Bybit using this link. It has to be this link. You get a four hundred fifty dollar, four thousand four hundred fifty dollars sign-up bonus, and you go in the chance to win that hundred twenty thousand on the Bybit M C R T buy vote, which is gonna be epic.
Aynı zamanda trading için kayıt bonuslarımız olan dört bin dört yüz elli dolardan faydalanabilirsiniz.
Let's go into Ethereum.
Şimdi Ethereum'a gidelim ve Ethereum'da da bugün hafiften bir geri çekilme söz konusu ve Ethereum'daki trade'im de stop loss'a geldi ve kapandı.
Uh, Ethereum, Ethereum slightly down on the day, one point six eight percent. Um, also hitting the stop loss earlier today and closing that trade, holding on the two hundred blue weekly moving average, this line here, two hundred weekly moving average, still holding.
Şu anda iki yüz haftalık hareketli ortalamanın üzerinde kalmaya devam ediyor.
Stochastic oversold volume coming in. I will also be going long.
Stokastik aşırı satım konumunda ve güzel bir hacim söz konusu.
Ethereum's been in the channel here between one thousand two hundred thirty-one and one thousand three hundred seventy-nine.
Ethereum'da buradaki kanalı takip etmeye devam ediyor ve bence şu anda durum çok iyi.
I'll be going long here from this point, no more than two percent risk on any trade. So, um, risk, it's risking, it's a five point six two percent trade profits.
Bence Ethereum'da da long açmak mantıklı. altı nokta dokuz oranında şahane bir trade.
With ten x leverage, that'll be fifty-six percent profits.
Kaldıraçsız yüzde beş, on x'lik kaldıraçta yüzde elli potansiyel kar, stop loss bin iki yüz doksan altı ve kar alma hedefi bin üç yüz yetmiş dokuz dolar.
That's the trade I would open on Ethereum. Opening the trade now, stop loss at one thousand two hundred ninety-six, below the two hundred weekly moving average, and take profit at one thousand three hundred seventy-nine, which is beautiful.
İşte Ethereum'daki trade'im de bu şekildeydi.
Let's look at the total market cap of all cryptocurrencies to see what's gonna happen with altcoins and total market cap.
Şimdi altcoin'lerdeki durumu daha iyi anlamak için kripto market cap'e gidelim.
Very oversold, um, still heading down in this short-term white trend line.
Şu anda aşırı satım konumunda.
It's heading down, but it's coming to a point that looks like a breakout point, choosing to the upside.
Şu anda kısa vadeli düşüş trendi olan beyaz çizginin aşağısında fakat kırılım noktasına doğru yaklaşıyor ve dokuz yüz kırk milyara kadar yükselebilir.
So it looks like we're gonna have a big movement towards nine hundred forty billion. And then if we can break through that red downtrend line, this red line is the bear market that started on November two thousand eleven, uh, two thousand twenty-one.
En önemli nokta buradaki kırmızı trendline'ı kırmak olacak.
That's the bear market. So we need to actually break through that.
Çünkü bu ayı piyasasını temsil eden kırmızı trendline on bir Kasım'da üç trilyona kadar yükselmişti.
When we were at three trillion, we headed down massively, now at eight hundred eighty-nine billion. We need to break through that line to end the bear market. But the big movement is about to happen.
Şu anda sekiz yüz doksan milyar dolarda.
Looks like the total market cap of all cryptos can be heading to nine hundred eighty-six billion.
Kırmızı çizgiyi kırmak gerçekten çok önemli olacak. Fakat kısa vadede de ben yine büyük bir hareket bekliyorum.
So adding around, um, fifty billion dollars to the crypto markets, which is good movement.
dokuz yüz otuz altı milyara kadar toplamda elli milyar dolarlık yükseliş daha olabilir ki bu da gerçekten büyük bir hareket.
It looks like it moved around, let's see, info line. If it breaks out here to the upside, we could be adding around seven point nine six percent to the total crypto market, seventy billion, which is beautiful news.
Bu şekilde bakarsak kripto piyasasında yüzde sekizlik bir artış olabilir ki bu gerçekten şahane olur.
Don't forget, go down below, sign up to Bybit, four thousand four hundred fifty dollars sign up bonus, and also you can be part of the Bybit um, M C R T vote on October twenty-fourth with a hundred twenty thousand dollars worth of prizes, and the M C R T beta starts tomorrow.
Tekrardan söylüyorum, videonun altındaki Bybit linkine tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Çok yakında Bybit'te oylama olacak ve yüz yirmi bin dolarlık ödül havuzu olacak ve beta'ya sadece bir gün kaldı.
You need to have one million M C R T or one Genesis N F T collection. I recommend joining the M C R T MagicCraft game chat.
Katılabilmek için bir milyon M C R T'niz olması ya da N F T Genesis koleksiyonlardan bir tanesi olması gerekiyor.
We have forty-nine thousand members in here, and you can see here everyone just chatting. This is the last few minutes of chat showing this is the gameplay of the game. Many people are already playing it from the closed, from private beta, but the public beta starts tomorrow.
Telegram grubuna katılarak oynanış videosunu görebilirsiniz. Takımım bunu oynarken paylaşmış ancak halka açık beta'da bir gün içinde piyasaya sürülecek.
You need to have one million M C R T or one Genesis N F T collection. People showing their staking. Um, this is just the last few minutes of chat. So it's a massive community.
Telegram grubu gerçekten harika yönetiliyor.
Join it. It's very heavily moderated, so you can have real conversations about crypto and Bitcoin, and you can get M C R T um, from CoinMarketCap.
Gelişmeleri yakından takip etmek için Telegram grubuna katılabilirsiniz. Aynı zamanda Google'a M C R T yazarak projeyi araştırabilirsiniz.
You just Google M C R T and it'll come up slightly down on the day. Massive volume, one point one million dollars worth volume, up twelve percent, still up around eight hundred fifty percent in the last three months.
Bugün neredeyse aynı seviyede bir milyon dolar hacim ve ayı piyasasında M C R T tam sekiz buçuk katına yükseldi.
Um, the vote for Bybit is gonna happen soon. You can get M C R T right now on PancakeSwap.
Şu anda PancakeSwap'ta bin dolarla doksan iki bin M C R T alınabiliyor.
one thousand U S D gets you around ninety-two thousand M C R T, and M C R T is also on some of the other big exchanges. Uh, now it's also on these exchanges, Huobi, Gate dot i o, PancakeSwap, M E X C, and many more, which is beautiful.
PancakeSwap'un yanı sıra Gate nokta i o, Huobi ve M E X C gibi borsalardan da alınabiliyor. Çok teşekkür ediyorum.
Pay attention to M C R T.
Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
Do your own due diligence. I'm not financial advice. Consult with your broker.
Ben sadece projemden bahsediyorum.
Pay attention to M C R T. Thank you for watching. Have an amazing day.
Çok teşekkürler ve görüşmek üzere.
I'll see you again tomorrow.
Burası gerçekten harika.
Beautiful this is.